Tabanını görüyorsunuz. Değiştirmemiş. Ayakta hava almıyor zaten. İyice özelliğini kaybetmiş. Hemen buna hava alacak. Güzel bir terletmez. Aynı şekilde. Şuradan. Kaliteli. Yazlık tarzında. Şimdi bizim vatandaşlarımız bilmiyor bunu. Ayakkabıda bir milyarlık da ayakkabı olsa, beş yüz lira, yüz liralık da olsan tabanlık çok önemli. beş noktalı ortopedik görüyor musun? Delikli, silikonlu. Giydiğin zaman hava yastıklı. Terlemeyi, kokuyu önlüyor. Yani yüz liralık ayakkabıya koyduğun zaman da bir milyarlık ayakkabı oluyor. bir milyarlık ayakkabı da olsa, beş yüz liralık, yüz liralık ayakkabı da olsa tabanlık. Bastığın tabanlık çok önemli. Yaz aylarında özellikle işte terliyorsa ayağı, rahat e, basımı yoksa, ayakları terliyorsa, silikonlu tabanlıklar var. E, terletmeyen, koku yapmayan özellikle. Bir de bir üç ayda bir değişmesi lazım tabanlığın ya. Mesela bir paket sigara alıyorsun, atıyorum yirmi lira. Tabanlıkta otuz lira, kırk lira. Yani üç ayda bir tabanlık değişirse, ayak hava alırsa insan rahat eder yani. Ayak hava almazsa rahat etmez. Önemsemiyorlar. Şimdi ayakkabı alırken gidiyor adam sadece ayakkabının modeline bakıyor, tipine bakıyor, tabanlığına bakmıyor. beş yüz liralık ayakkabı da alsa hiç tabanlıkla alakası yok. Bir geliyor burada usta böyle. Hemen bir tabanlık koyuyorum, ayakkabı bir milyarlık ayakkabı oluyor mesela. Onun için tabanlık çok önemli. Ee, devamlı özellikle yazlıkları yazın, kışlıkları kışın senede bir sefer değiştirebiliyorlarsa değiştirsinler yani. Tabanlığı çıkartıyorum, yeni tabanlık koyarken spreyini sıkıyorum, dezenfekte ediyorum, içini temizliyorum. Giydiği zaman sıfır olmuş o ayakkabı. Sıfır almış. Şimdi arkadaş giyecek mesela gelen ayakkabıyı bir giyecek, şaşıracak. Yani çıkardığımla taktığım tabanlık arasında dağlar kadar fark var. Senin maddiyetin olmayabilir. Mesela yüz liralık ayakkabı giy- giyebilirsin. Ama içine bir otuz liralık, kırk liralık onun tarzında bir tabanlık koysan ayakkabı oluyor beş yüz liralık. Yani beş yüz liralık, bir milyarlık ayakkabı bende hikaye yani. Almalarına gerek yok yani. Önemli olan her, yine diyorum tabanlık yani. Ayak sağlığı çok önemli. Herkes ayak sağlığına dikkat etsin. Çünkü ayaklar bizi ömrümüz boyunca taşıyacak. Ayağımız olmasa hiçbir şey yapamaz. Şu da anacığım sekiz.